Gram altında altı bin lira bombası. Duyan, kuyumculara akın edecek. İslam Memiş'ten altın fiyatlarıyla ilgili son dakika açıklaması geldi. Geçtiğimiz günlerde rekor tazeleyen gram altın için yeni bir açıklama yapıldı. Uzman isimden gram ve ons altın için bomba rekor tahmini geldi. Altın yatırımcısına rekor için tarih verildi. Peki altın fiyatlarında son durum ne? Altın fiyatları ne zaman rekor kıracak? İşte detaylar. Küresel piyasalar, ticaret savaşlarında yaşanan gelişmeler doğrultusunda yön aramayı sürdürüyor. Fed'in faiz politikaları ise altın fiyatları üzerinde belirleyici rol oynayacak. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın için tarih ve seviye tahmininde bulundu. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri'nin dev finans kurumlarından Fidelity, ons altın için tarihi bir zirve öngördü. Peki gram altın, çeyrek altın, Cumhuriyet altını ne kadar? Salı günü ons altın fiyatı üç bin üç yüz on dolara kadar gerileyerek son üç haftanın en düşük seviyesini test etti. Bu gerilemede, ticaret gerilimlerinin azalması ve A B D dolarının güç kazanması nedeniyle değerli metallere olan talebin düşmesi etkili oldu. A B D ile Çin arasındaki müzakereler piyasaların odağında yer alıyor. Pazar günü A B ürünlerine yüzde on beş oranında gümrük vergisi geleceği açıklanırken, Cuma günü ise küresel çapta geçerli olacak yeni tarifeler yürürlüğe girecek. Kanada ve Güney Kore gibi ülkelerle de görüşmeler sürüyor. Bu hafta Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz toplantısı gerçekleştirmesi bekleniyor. Piyasalar mevcut faiz oranlarında bir değişiklik beklemese de, Eylül ayında bir indirim ihtimali masada. Aynı zamanda bu hafta açıklanacak olan P C E fiyat endeksi ve tarım dışı istihdam verileri de yatırımcıların radarında. İslam Memiş, piyasaların bu haftayı çarşamba öncesi ve sonrası olarak ikiye böldüğünü söyledi. Geçen hafta gram altında dört bin dört yüz yetmiş Türk Lirası seviyesinin görüldüğünü belirten Memiş, ardından yüz T L'lik bir düzeltme ile fiyatların gerilediğini aktardı. Memiş, altın için kritik destek seviyesini şu sözlerle açıkladı. Gram altın şu an dört bin üç yüz yetmiş Türk Lirası civarında. dört bin üç yüz elli Türk Lirası seviyesi destek noktası. Bu seviyenin ardından yeniden yükseliş yönünde bir hareket bekliyoruz. Para piyasaları uzmanı Memiş, çarşamba akşamı saat yirmi bir sıfır sıfırda Fed'in faiz kararı açıklanacak, ardından yirmi bir otuzda Powell'ın açıklamaları izlenecek. Bu hafta altın fiyatlarında sert dalgalanmalar bekliyoruz. Ancak çarşamba sonrasında yukarı yönlü hareketin devam etmesini öngörüyoruz. Çünkü faiz indirimi beklenmiyor, dedi. Daha önce yaptığı uzun vadeli tahminleri de hatırlatan Memiş, bu yıl için belirlediğimiz trend dört bin beş yüz Türk Lirası seviyesiydi. on iki aylık süreçte gram altının hedefi altı bin Türk Lirası. Ons altında ise dört bin iki yüz elli dolar hedefini koruyoruz, ifadelerini kullandı.